6 Şubat'ta üst üste iki felaket bir arada geldi. Hala da devam ediyor aslında bunların etkileri. Depremzedeler çok ağır kayıplar verdiler ama bir de manevi kayıpları var. Şimdi o depremdeki insanlar neler hissediyor? Oralardan bahsedebilir misiniz?
Şu an için bir psikolojik müdahale gibi değil de psikolojik ilk yardım adı altında aslında çalışmalar sürdürülüyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İlk müdahale bu şekilde olması lazım. Bir terapi değil. Bu bir kişiye psikiyatrik ya da psikolojik bir müdahale değil. Kişilerin o anda neye ihtiyacı olduğunu anlayıp ve yanlarında olduğumuzu hissettirmek şeklinde.
Hı hı.
İlk etaptaki girişimlerimiz bu yönde oluyor.
Yanında olduğunuzu hissettirebilmek mi?
Sadece ben değil ya da işte sadece meslek elemanları değil, hepimizin onların yanında olduğunu hissettirmemiz ve ihtiyaçlarını dinleyip anlamamız gerekiyor.
Hı hı.